Ya ben anlamadım.
Özel uçakla tam orada oraya şov.
Peki Arda Turan'a bir soru soracağım.
Arda Turan'ın niye fotoğraf gönderiyor mesela?
Arda Turan kulüpte görev almalı mı bir profesyonel olarak sizce?
Çek. Hayır, almamalı.
Almalı, böyle görevinin ne olduğu belli olmadan transfer görüşmelerine adam mı götürülür ya?
Dün söyledim ben, bir görev alması gerek ve de sürekliliği de olması gerek.
Evet, olsun.
Yönetimler gitse bile kalsın sportif direktör olarak.
Hocam sen şaşırır mısın Arda Turan'a genel koordinatör dendiğinde veya idari genel menajer dendiğinde?
Hayır, hiç şaşırmam. Görev
Artık değişti.
Şaşırır mısın?
verilmezse
Bak.
Hah mesela.
şaşırırım.
Artık profil değişti bence.
Ne profil ne abi, uçaktaki adam mı?
Bak hayır abi olay değil abi.
Ha ne titri ne abi Arda'nın?
Futboldan gelen herkes denendi Galatasaray'da olmadı.
Abi titri ne Arda'nın?
Fatih Terim bir sürü Galatasaray'ın efsaneleri yanına getirdi. Başarısız oldu. Hangisi takım çalıştırıyor şu anda? Hangisi
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ya
başarılı oldu?
Zeki Uzundurukan o takım çalıştırmıyor.
117 yıllık,
Bir dakika Serkan'cığım. O sportif direktör bir futbol aklı olarak gelecek transfer için.
bir dakika.
Yani eşortman giymeyecek Arda Turan.
Tamamen
117 yıllık kulübün, kurumun
İkisi farklı.
Galatasaray'da artık vizyon bak
Ümit Davala, Hasan Şaş gibi, Selçuk İnan, Necati gibi olmayacak yani Arda.
patron.
değişti artık. Türkiye'nin batıya açılan penceresi dediğimiz Galatasaray'da vizyon ön plana çıktı artık. Yani o transferleri ne efsaneler gitseydi, ne bileyim işte yani Cenk Ergün gitseydi.
Ya bize kötü bir şey demiyoruz ki, titri ne diyoruz?
Hayır. Kimin? Arda Turan'ın titri yok.
Arda'nın titri ne?
Arda Turan tamamen oraya gitmiş, kimse de
117 yıllık bir kurumun milyonlarca euroluk operasyonunda Arda Turan'ın titri ne diyorum ben? Kötü bir şey söylemiyorum ki.
Arda Turan'ın transferlerle ilgisi yok ki. Titri mitri yok ya.
Nasıl yok ya?
O zaman neden gitti?
Peki
Uçaktan beraber indiler.
Hayır, özel uçağa binmiş.
Alex peki iyi de ne yapmaya gitmiş?
Burada hayır.
Alexis Sanchez ben duydum.
Abi sponsor tamamen bir uçak.
Mesela onunla konuşmak için, ikna etmek için gitmiş mesela en başta Sanchez'i.
Hayır.
Bir tek o gelmedi, diğerleri geldi.
Hayır.
Evet. Hayır uçakta niye o zaman?
Ben
Hayır, uçakta nereye gidiyor?
çünkü giden uçak Galatasaray'ın bir sponsorunun, yani şimdi söylemeyeyim yani bir takım ismini de biliyoruz,
Sponsor ismi vermeyelim.
Evet.
vermeyelim.
Evet.
O uçağa o da binmiş gitmiş yani, bu kadar basit. Kimse de dememiş ki Arda ya senin ne işin var hani böyle bir şey Ama o fotoğrafı niye veriyor o zaman?
Ha, dolaşmak için mi gitmiş yani o uçağa binmişler?
Hayır ama bir şey söyleyeceğim.
Herkes dediğim gibi PR'ının peşinde.
Hayır uçağa geldim ben şimdi.
Yani şimdi kalkıp da 20 günde
Uçağa Arda Turan geldim. Biz de uçağa... Hayır uçağa biz normal yöneticiler bindik. Sen demez mi ne yapmaya geldin? Ya ben işte gezeyim bir gideyim yurt dışına bir işte falan böyle falan.
ya bazı profiller vardır.
Yani
Elinde olsa belki fotoğraf futbolcuları böyle alacak şeye yanına. Belki o fotoğrafı çektirmek için gitti ama futbolcular Arda Turan'la fotoğraf çektirmedi. Yani uçağın kokpitinde Arda Turan'ın ne işi var? Ya da o fotoğrafın niye servis ediliyor mesela?
ama Arda Turan mesela oyuncularla fotoğraf çektirmeye ihtiyacı da yok.
Çektirirsin, saklarsın.
Arda Turan yani Arda Turan'ın yanlışları hataları da olsa sonuçta Türk futbolunda bir markadır. Adam Atletico Madrid, Barcelona oynamış.
Ya biz değil demiyoruz ki ya hocam.
Yani kulüpte görev verilmesi de doğaldır.
Tamam da
Dedim ya az önce
Verilmedi.
ama şu doğru mu?
verilmemesi anormal bana göre.
Peki şöyle bakalım.
Versinler ya da vermesinler.
O zaman hayır, uçakta varsa geliyorsa oraya kadar mutlaka bir görev organizasyonunda bir tanımı olması gerek. Doğru mu? Bir titri, doğru mu?
Evet hocam, 117
Yani profesyonel bir
Ya kulüp
yıllık bir kurumdan bahsediyoruz.
yönetici ise
Ben teyit ettirdim. En ufak bir ilgisi, dahili hiçbir şeysi yok.
Ama uçakta.
Galatasaray'ın içinden gitmiş abi. Ne diyeceksin Arda'ya?
Ya bir şey.
Gelme deme şansın var mı?
Zeki, sence bu Mertens ve Torreira transferleri, şimdi son iki transferinden bahsedelim.
Evet. Hepsi. Arda Turan'ın hiç ilgisi yok hiçbirinin.
Bunlar da Dursun Özbek'in rolü mü daha büyük, Arda Turan'ın mı?
Bak şöyle söyleyeyim.
Bir dakika.
Okan Buruk istiyor. Dursun Özbek de.
Bir dakika, çok önemli bir şey söylüyorum.
Hayır bak sorduğuna
Tamam söyleyeceğim ama söyleyeceğim.
Benim sorduğum soru o değil.
sordu bak.
Mertens ve Torreira transferlerinde Dursun Özbek'in rolü mü daha büyük, Arda Turan'ın mı?
Arda Turan'ın sıfır rolü var. Arkadaş nereden çıkardınız Arda Turan'ı? Yani
Abi herkes Arda Turan'ı TT yaptı, 2 gündür
Uçakta olduğu için.
tamam fotoğraf çektirmiş olabilir.
konuşuyor.
Arda Turan da olay bittikten sonra oyuncular gelirken orada görüntü vermiş.
Ya iyi de
Başka bir şey değil. Eğer yani Arda Turan'ın bu transferlerde rolü olsa Erden Timur gibi kenarda durur.
ya peki
Hiç görüntü vermez.
selamünaleyküm dedi Arda Turan. Sizin söylediğinize göre uçağa bindi yani. Selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldin, bin.
Hayır o da gitmiş.
Ya mutlaka bence ama yöneticilerle konuşulmuştur.
İşte çok. Bak Arda Turan'ı konuşuyoruz ama işte bak.
Böyle böyle transfer oluyor gel sen de.
Niye Erden Timur'u konuşmuyoruz? Ben vizyondan bahsediyorum. Bak transferleri yapıyor. Kenara çekiliyor.
Belki de bu yüzden Arda Turan oradaydı.
İhtiyacı yok. Arda Turan'a mı mal edelim şimdi 20 gündür orada Erden Timur transferleri yapmak için gidiyor.
Tabii.
Biliyor ki Erden Timur ön plana çıkmayacak. Bari ben gideyim ben şovumu yapayım.
Ya patron, siz şimdi bilmiyorum benim kadar hani olayı orada iyi takip ediyor musunuz?
Tamamen şov, başka bir şey değil.
Sosyal medyada hangi hesap kimle nasıl hareket ediyor falan. Onu bilmiyorum da. Şimdi sosyal medyadan şu bilginin verildiği bilgi şu. Şimdi söyleyeceğim bilgi. Verildiği hesaplara aynı saatlerde, aynı dakikalarda dikkat edelim. Bilgi şu. Mertens ve Torreira transferlerini bitirmek üzere Erden Timur, Eyüpspor Başkanı Sayın Beyefendi ve Arda Turan, Murat Özkaya ve Arda Turan.
İsmini bilmiyoruz, söyleyelim isterseniz. Murat Özkaya.
Şimdi çok enteresan bir
Uçak Murat Özkaya'ya ait.
takım.
Çok yani
Eyüpspor Başkanı'na ait özel uçağa Arda Turan da biniyor. Gidiyorlar oyuncular almak için gittiğinde bu da gidiyor yani Arda Turan da gidiyor. Ama transferi bitiren 20 gündür gece gündüz demeden yoğun uğraşlar, müzakereler, Erden Timur, yoğun diplomasiler ama Erden Timur hep perde arkasında kaldığını bildikleri için Arda Turan da orada şovunu yaptı.
Erden Timur.
Bak onu konuşuyoruz.
ya bir şey söyleyeyim, çok farklı bir resim de değil yalnız Serkan. Niye değil biliyor musun? Eyüp Başkanı Galatasaraylı söylüyor. Galatasaraylı uçağını veriyor.
Sponsor aynı zamanda sponsorlardan biri.
Hayır, aynı zamanda sponsor da olmasa suç mu Galatasaraylı?
Ne suç abi?
Hayır ben senin için
Hayır
Ya bir dakika.
söylemiyorum. Bir dakika bitireyim cümle.
sorun o değil.
Suç falan değil.
Yani bak uçağa diyor ki gelin, ondan sonra Erden Bey aynı şekilde gelin.
Sorun o değil ki.
Arda Turan gelsen de yani resim hepsi Galatasaraylı, Galatasaray'ın menfaati için bir iş yapılıyor.
Aynen. Bunlar hep yaşanan şeyler.
Tamam. Onun için çok enteresan resim değil.
Sayın Emrecan Bey çok Fenerbahçe'nin çok önde gelen isimlerinden birisi.
Gayet olması gereken. Ya başka kulüplerde böyle bir şey olmadı. Başka bir bak
Ya
Resmi bir görevi yok. Sayın Emrecan Bey Portekiz Cumhurbaşkanı'yla Sayın Başkan Ali Koç'un yanındaydı.
ya evet.
hatta
Ve Jesus da geldi.
Emrecan Bey'in Jesus'un gelişindeki rolünü de herkes biliyor.
Evet.
Ne var? Bunlar çok normal şeyler.
Ya gayet doğal bunlar hiç.
Tabii ki.
bugün şu iddia da ortaya atıldı. Sordum, teyit ettirdim. Doğru değilmiş. Arda Turan'ın Cenk Ergün'ün yerine atanacağı şeklinde.
Sordum. Öyle bir şey yok dediler.
Hayır, burada anlaşılmayan şu, hani Arda Turan
Belki ama ilerleyen günlerde olabilir. Arda Turan Cenk Ergün'ün yerine
Cenk
Galatasaray'ın çok
geçecek dedi.
Ergün
Sportif direktör olacağı
içinde bir isim olduğu için
pardon.
söyleniyor.
uçağa bindiğini söylüyorsunuz ya.
Tabii.
Mesela Hasan Şaş ben de geliyorum dese o da olacak bir uçakta.
Gidebilir.
Onu soruyoruz.
Efsaneler gidebilir ama Arda Turan'a şu fotoğraftan
Ama o zannetmiyorum canım. Ya
sonra şöyle bir yorum yapıldı. Cenk Ergün'ün yerine sportif direktör olarak atanacak diye. Ben de sordum. Yok öyle bir şey dediler.
Cenk Ergün sportif direktör mü?
Ya öyle görünüyor ama
Ve idari menajer.
İdari menajer gibi daha çok.
Ben hocam şimdi Arda Turan aynı görev tanımıyla gelmez.
transferden elini ayağını çekti geri planda.
Arda Turan oraya geliyorsa idari menajerlik farklı bir şey, teknik menajerlik farklı bir şey.
Aynen.
Arda Turan sportif direktörlük de farklı bir şey.
Ama Okan Hoca ister mi?
Arda Turan'a o da uyar, sportif direktör de teknik menajerlik de olur. Ama idari menajerlik olmaz.
Okan Hoca isterse olur. Okan Hoca isterse olur.
Bence Okan Hoca da yani istemesi gerekir. Ona mutlaka bir yardımcının da orada olması gerekir. En önemli transferde oyuncularla gider, konuşur. İçeride İspanyolca biliyor, konuşur. Yani sonuçta Arda'nın gibi bir oyuncunuz varsa, böyle bir Barcelona ve Atletico Madrid'de oynamış.
Bilemiyorum.
Gelen oyuncuların hepsi de Arda Turan'ı tanıyordur bir kere net. Böyle bir oyuncuyu mutlaka kulüp içinde değerlendirmesi gerekir.
Tabii tanıyorum.
Şimdi tam bu noktada lütfen.
Ya Bayern Münih, çok kısa bir şey söyleyeyim. Bayern Münih yani senelerdir Bayern Münih senelerdir bu organizasyondan büyük kar yapıyor, büyük başarı elde ediyor ya.
Son bir cümle alalım, diğer transferleri de konuşalım. Buyurun.
Yani o insanlar yani düşün, Alman disiplini hep kafa yoruyorlar futbol işte resmen bir futbolun aklının olduğu eski futbolcuların yönettiği bir kulüpten bahsediyoruz değil mi? Yani o insanlar bunu yapıyorsa Galatasaray ve diğer kulüplerin yapması gerekir. Arda Turan o anlamda diyorum ya, evet geçmişte hatası vardır. Aynı şekilde doğrusu da vardır. Ama Galatasaray Kulübü'ne bu kadar yakınlaşmışken Arda'yı mutlaka Galatasaray Kulübü içinde profesyonel tanımlanmayı bir title'ını, ismini koyması gerek.
O yapının içinde olmalıdır.
Ben buradan iki kişiye seslenmek istiyorum.
Son cümleyi alalım. Başka transfer var mı onu da konuşacağız.
Çünkü Galatasaray'da yarın Fenerbahçe konuşurken de onlara sesleniriz. Bugün şu anda Galatasaray'ın bitmiş maçı üzerine konuştuğumuz için Galatasaray'daki insanlara sesleniyorum.
Evet.